İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün 2 Mayıs 2024 Perşembe. Ana Haber bültenimiz başlıyor. İYİ Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş, iktidara enerji konusunda çeşitli eleştiriler yöneltti. İktidarın enerji kriziyle baş edemediğini söyleyen Ataş, faturanın vatandaşa kesildiğine dikkat çekti.
Dünya çapında yaşamaya başlayan enerji krizi bütün hızıyla devam ederken bu krizden en çok etkilenen ülkelerin başında da ne yazık ki Türkiye gelmektedir.
İYİ Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş, mecliste yaptığı konuşmayla iktidarı enerji konusunda eleştirdi. Türkiye'nin enerji konusunda dışa bağımlılığının giderek arttığına dikkat çeken Milletvekili Ataş, AK Parti iktidarı ekonomik krizlerle baş edemediği gibi enerji kriziyle de baş edememiştir ifadelerini kullandı. Ayrıca özel şirketler aracılığıyla enerji alanlarının da rant alanına çevrildiğini kaydeden Ataş, milletin ekonomik krizle boğuştuğu, emeklinin açlıkla sınandığı 2023 yılında kaç lira milletin cebinden alınarak özel şirketlere transfer edilmiştir sorusunu iktidara yöneltti.
Ülkemizde bir bütün olarak genele yayılan ekonomi politika krizi, enerji alanındaki yapısal kısıtları ve yanlış politikaları da beraberinde getirmektedir. Ancak AKP iktidarı ekonomik krizlerle baş edemediği gibi enerji kriziyle de baş edememiştir. AKP iktidarı sorunun çözümünü petrolden elektriğe, doğalgazdan benzine, kömürden LPG'ye kadar tüm enerji ürünlerine zam yapmakta bulmuş. Yani her zaman olduğu gibi maliyetle milletimizin sırtına yeni yükler ve maliyetler yüklemiştir. Kamu elektrik üretim tesislerinin büyük bölümü özelleştirilmiş ve elektrik üretiminde kamunun payı AKP iktidarı eliyle bilinçli olarak azaltılmıştır. Bugün ülkemizde birçok büyük yandaş özel sermaye grubu elektrik üretiminin yanı sıra dağıtımını da kontrol etmektedir. Yandaş şirketlerin çıkarlarına yönelen enerji politika karar ve uygulamaları ile sadece elektrik enerjisi alanında 2018 yılında 32 milyar lira, 2019'da 40 milyar lira milletin cebinden alınarak özel şirketlere transfer edilmiştir. Milletin ekonomik krizle boğuştuğu, emeklinin açlıkla sınandığı 2023 yılında kaç lira milletin cebinden alınarak özel şirketlere transfer edilmiştir? Bu yıl kaç lira vatandaşın cebinden alınıp yandaşa verilecektir? Hangi kanun, hangi teklif milletin soyulmasına artık yeter diyecektir?
Ağırnas Kadın Kooperatifi'nin yağ sıkım ve dolum merkezini ziyaret eden Vali Gökmen Çiçek, vatandaşları Ağırnas Kadın Kooperatifi'nin ürettiği aspir yağını satın almaya ve Ağırnas'ı görmeye davet etti. Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, Melikgazi ilçesinde bulunan Ağırnas Mahallesi'ni ziyaret etti. Ziyaretinde Ağırnas Kadın Kooperatifi'nin aspir yağ sıkım ve dolum merkezini de ziyaret etmeyi ihmal etmeyen Vali Gökmen Çiçek, tesiste çeşitli incelemelerde bulundu. Ağırnas'ta hem turizm hem de kadın kooperatifi noktasında önemli gelişmelerin yaşandığına dikkat çeken Vali Gökmen Çiçek, vatandaşları Ağırnas'ı görmeye ve aspir yağından almaya davet etti.
Bir kere çok mutluyum. Çünkü Ağırnaslılar bana, ben Ağırnaslılara bir söz vermiştim. Ağırnas'ın çalışkan ve fedakar kadınları bana dedi ki, Sayın Valim, bir kadın kooperatifi kurarsak ve bunu organize şekilde bize teslim edilebilirse biz sizi gururlandıracağız. Bu işin nasıl yapılacağını dosta düşmana göstereceğiz. Dedik ki öyle bir şey yapalım ki Ağırnas'ta hem turizm değerine katkıda bulunsun hem de gerçekten bölgeye katkı sağlasın. Ve yaptığımız istişarelerle işte aspir yağı üretimine karar verdik. Hem buraya gelecek olan zaten turizmle ilgili burada çok güzel hayallerimiz ve planlarımız var. Gelenleri burada ağırlayacağımız bir kafeterya olacak içerisinde. Aynı zamanda gelenlere buranın doğal aspir yağını satalım istedik. Artık bundan sonrası pes etmemek, devam etmek, yılmamak ama bunu bir şekilde başarmak. Bu arkadaşlarımız sadece Ağırnas için, Kayseri için buna mecburlar. Çünkü Ağırnas Kadın Kooperatifi başarılı olursa arkasından diğer kadın kooperatiflerimiz kurulacak, diğer ilçelerimizde kurulacak, onlara güç verecekler. Ben buradan tüm Kayserilere Türkiye'nin en kaliteli yağlarından birisi olan aspir yağını Ağırnas Kadın Kooperatifimizde gerçekten en sıhhatli şekilde bulabileceklerini ifade etmek istiyorum. Ve onları hem burayı görmeye hem de ürünlerini satın almaya davet ediyorum.
Hep hayalimde vardı. Sağ olsun hani böyle bir tesis, işletme, hani bu şekilde değil ama başka bir işte belki de olabilir diye, ama gerçekten çok külfetli bir şey. Sayın Valime, İl Tarım Müdürlüğümüze, belediye başkanımıza ve bütün ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İnşallah biz Kayseri'ye layık olacağız. İnşallah verdiğimiz sözü de tutacağız.
Kayseri Gazeteciler Cemiyeti Olağan Genel Kurul gerçekleşti. Genel kurula tek aday olarak giren mevcut başkan Metin Kösedağ güven tazeledi.
Bir önceki döneme nazaran bundan sonraki dönemde daha kucaklayıcı, dışarıda kalan meslektaşlarımızı cemiyetin içine alarak daha katılımcı bir hizmet yarışı yapmak istiyoruz.
Kayseri Gazeteciler Cemiyeti Olağan Genel Kurulu gerçekleştirildi. Büyükşehir Belediyesi toplantı salonunda gerçekleşen genel kurula protokol ve cemiyet üyeleri katılım sağladı.
Bizler cemiyetimizin çok kıymetli üyeleri, değerli meslektaşlarım.
Genel kurulda faaliyet raporları ve tahmini bütçe raporları okundu. Ardından tahmini bütçenin geçen yıl oranla %20 artırılması oy çokluğuyla kabul edildi.
Öncelikle ve heyetimize, divan heyetimize vermiş olduğunuz 6.
Ayrıca 2 yılda bir gerçekleşen genel kurul ve seçimlerinde 3 yılda bir Mayıs ayında yapılması kararı da oy çokluğuyla genel kurulda kabul edildi.
madde 3. Tadilatı açık. Arkadaşlar genel başkanlığına yapılmakta olan Kayseri Gazeteciler
Genel kurulda seçime tek listeyle giren mevcut başkan Metin Kösedağ güven tazeleyerek yeniden başkan seçildi.
Altına alıp yeni dönemde daha faydalı işler yapmayı umuyoruz. Malumunuz aslında bizim camianın en büyük sıkıntılarından biri
Yönetim kurulu faaliyet raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun.
Televizyonumuz Genel Müdürü Yüksel Yıkılmaz'ın da aralarında bulunduğu Başkan Metin Kösedağ'ın yönetim kurulu şu şekilde oldu. Ahmet Şan, Canan Bayram, Demet Öztürk, Doğan Havur, Dursun Açıkyürek, Ali Kürşat Açıkgöz, Mehmet Yazıcı, Mustafa Duran, Mustafa Gürbüz, Olcay Düzgün, Orhan Can Bulatel, Yüksel Yıkılmaz. Televizyonumuz Genel Yayın Yönetmeni Ferhat Yağmur Setik ve Uzlaşma Kurulu'nda yer aldı.
6. madde 3. tadilatı açık.
Başkan Metin Kösedağ genel kurulda yaptığı konuşmada yeni dönemdeki Kayseri Gazeteciler Cemiyeti'nin daha birleştirici olacağını ifade ederek yeni konut projesi hakkında çeşitli bilgiler verdi.
gazeteci ve yakını konutlarında oturuyor. Bu anlamda da çok mutluyuz. Bu sadece 223 kişi gazeteci ve gazeteci yakını, 521 tane konut. Bir önceki döneme nazaran bundan sonraki dönemde daha kucaklayıcı, dışarıda kalan meslektaşlarımızı cemiyetin içine alarak daha katılımcı bir hizmet yarışı yapmak istiyoruz. Bu anlamda da örneğin Azim Deniz'den tutun da İlter Sağırsoy'a ve bunun akabinde dışarıda kalan kimler varsa hepsini Gazeteciler Cemiyeti'nin çatısı altına alıp yeni dönemde daha faydalı işler yapmayı umuyoruz. Malumunuz aslında bizim camianın en büyük sıkıntılarından biri sosyal konut sorunuydu. Bunu bugün 223 tane gazeteci ve yakını konutlarında oturuyor. Bu anlamda da çok mutluyuz. Bu sadece 223 kişi gazeteci ve gazeteci yakını, 521 tane konut.
Hangisi şu mu?
Dile kolay, iyi bir rakam. Ama bundan sonra ikinci projemizde de Allah izin verirse 30 Mayıs'ta yine bir genel kurulumuz var. Bu sefer Gazeteciler Konut Yapı Kooperatifi kongremiz var. Ve o kongreden sonra ikinci projeyle ilgili de daha detaylı bilgilendirme yapacağız ve süratli bir şekilde çalışmalarımıza hız vereceğiz.
Nerede?
Bünyan'da Yenice Sosyal Tesisin adı MHP, AK Parti ve İYİ Parti'nin ortak önergesiyle Devlet Bahçeli Sosyal Tesisleri olarak değiştirildi. Bünyan'da Belediye Başkanı Selahattin Metin'in çalışmaları sürerken belediye meclis toplantısında verilen ortak önergeyle Yenice Sosyal Tesislerinin isminde değişikliğe gidildi. Meclise sunulan önerge sonrası Milliyetçi Hareket Partisi, AK Parti ve İYİ Parti'nin oylarıyla tesisin adı Devlet Bahçeli Sosyal Tesisleri olarak değiştirildi. Tesisin açılış töreni 3 Mayıs Cuma günü saat 14.30'da gerçekleştirilecek. Alınan karara ilişkin Bünyan Belediye Başkanı Selahattin Metin çeşitli açıklamalarda bulunarak alınan kararın ilçemize hayırlı olmasını diliyorum ve Milliyetçi Hareket Partisi, AK Parti ve İYİ Parti Belediye Meclis üyelerimize teşekkür ediyorum. Türk dünyasının bilgi lideri Devlet Bahçeli Beyefendi'ye hayırlı ve uzun ömürler diliyorum. Allah başımızdan eksik etmesin. Tüm hemşehrilerimizi açılışımıza bekliyorum ifadelerini kullandı. Baharın gelmesiyle birlikte alerjik hastalıkların görülme sıklığında büyük bir artış oldu. Bunun nedeni havada yayılan ağaç, çiçek ve çimenlerin oluşturdukları polenlerdir. Göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Serpil Kuş, bahar alerjisine dair merak edilenleri cevapladı.
Alerji, normal insanlar için zararsız olan bazı maddelerin bazı kişiler üzerinde alerjik reaksiyonlar, yani vücuttaki antikorları uyandırarak vücutta bir takım tesirlere sebep olması oluyor. Bahar alerjisi de bahar mevsiminde ortaya çıkan polenlere, ağaç kavaklarından çıkan antijenlere ve bu tozlara karşı oluşan alerjiye verdiğimiz isim.
Alerji, genetik eğilimi olan kişilerde çevresel faktörlerin etkisiyle ortaya çıkmaktadır. Bu alerjik reaksiyon genellikle ilkbahar ve yaz aylarında bitkilerin polen yaydığı dönemlerde daha yoğun yaşanıyor. Göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Serpil Kuş, bahar alerjisinin öne çıkan belirtilerini sıraladı.
Bahar alerjisinin belirtileri kişiden kişiye değişmekle beraber genelde burunda su gibi akıntı, burun tıkanıklığı, gözlerde yanma, sulanma, yaşarma şeklinde, kaşıntı şikayeti şeklinde başlayabilir. Aynı kişilerin burun kaşıntısı, geniz kaşıntısı, geniz akıntısı, boğaz bölgesinde kaşıntı şeklinde de ortaya çıkabilir. Bazı ileri durumlarda ise eğer akciğerler bu duruma eşlik ediyorsa nefes darlığı, öksürük, balgam da duruma eşlik edebilir.
Bahar alerjisi ortak bazı belirtiler nedeniyle soğuk algınlığı ile karıştırıldığını söyleyen uzman doktor Kuş, alerji tedavisinde gecikme yaşandığını söyledi.
Alerji ve nezlenin farkı, Genel olarak birbiriyle çok karışabilen durumlardır. Aslında süre olarak birbirinden farklı olmaları en önemli bulgularıdır. Nezle ortalama bir hafta 10 gün içerisinde son bulabilirken alerji genelde ayları bulabilen uzayan öksürüklere nezle haline, daha doğrusu burun akıntısı haline sebep olur.
Bahar alerjisi için ne yapılmalı sorusunu da yanıtlayan Doktor Serpil Kuş, her fırsatta yüzün ve burnun suyla yıkanarak polenlerden temizlenmesi gerektiğini vurguladı.
Bahar alerjisinin tedavisi tüm diğer alerjiler gibi alerji yapan maddeden öncelikle uzak durmakla gerçekleşir. Ancak atmosferdeki polenleri temizleyemeyeceğimiz için hastanın kendisini koruması ön plandaki tedavi yöntemlerimizden birisidir. Nasıl olabilir? Yeşillik olan ortamlara girerken maske takılması, sık ağız burun temizliği, bu su ile olabilir. Yüzün özellikle yeşille ya da polenle, çiçekle maruziyet sonrası yıkanması, evlerinde çiçek bulundurmamaları ve alerji ilaçları ya da buruna göre topikal steroidler, eğer akciğerde böyle bir durumda mevcutsa, alerji astım eşlik ediyorsa akciğere yönelik inhaler tedaviler de eklenebilir.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi ve Yeşilay 2024 Avrupa Spor Şehri Kayseri'de "Sağlığın keyfini birlikte sürelim" sloganıyla 11. Yeşilay Bisiklet Turu düzenliyor. Büyükşehir Belediyesi'nin etkinlikleri, hizmetleri ve yetiştirdiği profesyonel sporcularla Kayseri ve Türkiye'yi ulusal ve uluslararası alanda başarılı bir şekilde temsil eden Sporda Marka Kuruluşu Spor AŞ, Yeşilay İşbirliği'nde Sağlığın Keyfini Birlikte Sürelim sloganıyla 11. Yeşilay Bisiklet Turu düzenliyor. 81 ilde eş zamanlı olarak başlayacak ülke çapında dev organizasyonun Kayseri ayağı Cumhuriyet Meydanı'nda start alacak. 5 Mayıs 2024 Pazar günü saat 10.30'da başlayacak bisiklet turu 7,5 kilometrelik parkurda Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nde bitiş noktasında tamamlanacak. Katılımın ücretsiz olduğu etkinliğe 16 yaş ve üzeri vatandaşlar kayıt yaptırabilecek ve 18 yaşından küçük katılımcılarsa veli nezaretinde katılım sağlayabilecek. Bisiklet severler kendi bisikletleriyle katılabilecek ve dileyen vatandaşlar Spor AŞ'nin etkinlikte kullanmak üzere dağıtacağı bisikletleri kullanabilecek. Bu güzel etkinliğe katılmak isteyen vatandaşlar Spor AŞ'nin internet sitesinden başvuru yapabilecek. KASKİ Su Tasarrufu ve Suyun Serüveni projesi kapsamında Hikmet Cıngıllı Anaokulu'nda seminer düzenleyerek miniklere bilinçli su kullanımını anlattı.
Tüm dünyada küresel ısınmayla etkili olan iklim değişikliğiyle birlikte suyun korunmasına yönelik çalışmalarına hız veren KASKİ, su tasarrufu ve suyun serüveni projesi kapsamında suyun önemini vurgulamak ve tasarruf yollarını anlatmak amacıyla düzenlediği eğitim seminerlerini sürdürüyor.
KASKİ'nin temel görevi bu. Temiz suları size getiriyor, temiz suyu, kirli suyu da alıp götürüyor. Yani evde musluğu açtığımızda bardağımızı doldurup içtiğimiz su var ya, KASKİ onu size getiriyor. Sizler artık eve gittiğinizde ben bugün su gönüllüsü oldum diyeceksiniz. Neymiş? Harika, çok güzel.
Bu kapsamda Talas ilçesinde Himmet Cıngıllı Anaokulu'ndaki minik öğrencilerle bir araya gelen KASKİ, düzenlenen etkinlikte farkındalık oluşturdu. Etkinlikler kapsamında suyun canlı hayatındaki etkisi, bilinçli su tüketimi, su kaynaklarının korunması ve su tasarrufu gibi konularda bilgiler verildi. Diğer yandan minik öğrencilere yüz yıkarken, diş fırçalarken muslukların gereksiz yere açık bırakılmaması, evlerde veya okullarda damlayan muslukların tamir edilebilmesi için büyüklerden yardım istemeleri konusunda çağrıda bulunuldu.
Dişlerimizi fırçalarken de suyu açtık. Kullanacağımız zaman suyu açıyoruz. Kullanmadığımız zaman musluğu kapatıyoruz, değil mi? Boşa akıtmıyoruz. Kullanırken ne yapacağız? İsraf etmeyeceğiz.
Melikgazi Belediyesi melmek kurslarıyla vatandaşlara farklı alan ve branşlarda eğitim vermeye devam ediyor. Melikgazi Belediyesi meslek edindirme kurslarıyla vatandaşlara farklı alan ve branşlarda eğitim vermeye devam ediyor. Ev tekstili, okul öncesi, çocuk gelişimi, inci çanta yapımı, örgü, dekoratif objeler, şiş ve tığ, dolgu oyuncak ve daha birçok alanda eğitim veren melmek kursları kadın kursiyerler tarafından yoğun ilgi görüyor. Melikgazi Belediyesi farklı alanda açılan kurslarla kursiyerlerin hem el becerilerini hem de meslek sahibi olabilmelerine katkı sağlamayı amaçlıyor. Melmek kursları sayesinde vatandaşlar hem sosyalleşebiliyor hem de yeteneklerini fark edip bu eğitim merkezlerinde gelişim gösterebiliyor. Bu kurslar sayesinde meslek sahibi olan kursiyerler aile bütçelerine katkı verirken belediye tarafından kadınların sanatsal ve sosyal faaliyetlerinde de yeteneklerini keşfetmeleri sağlanıyor. Talas Belediyesi tarafından 2019 yılında hayata geçirilen ve büyük beğeni toplayan Antika Pazarı'ndan sonra şimdi de Antika Fuarı düzenlenecek.
Talas Belediyesi tarafından 2019 yılında hayata geçirilen Antika Pazarı'ndan sonra şimdi de Antika Fuarı düzenlenecek. Her ayın ikinci pazar günü Harman Meydanı'nda tarihi yolculuk sloganıyla hayata geçirilen ve büyük beğeni toplayan Antika Pazarı'nın yankıları sürerken, Talas Belediyesi Kayseri'de bir ilke daha imza atarak Antika Fuarı düzenleyecek. 1-2 Haziran 2024 tarihleri arasında gerçekleşecek Talas Antika Retro ve Değerli Eşya Fuarı'na yurdun dört bir yanından yüzlerce antikacı katılacak.
Biz de Konya'da bu işte uğraşıyoruz. Öyle mi?
Ben de Adana'dan geliyorum.
Sen Adana'dan, Adanalı mısın?
Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Başkan Mustafa Yalçın, fuarın hayırlı olmasını dileyerek şimdiden tüm antika severleri fuarımıza davet ediyorum ifadelerini kullandı. Talas'ta bir klasik haline gelen antika pazarı ise her ayın ikinci pazar günü kurulmaya devam edecek. Efendim, bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte ETV Kayseri ekranlarında görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.